E-Kutu'da yeni bir video ile karşınızdayız. Bugün videomuzun e, konukları iki adet powerbank. E, Powerbankler artık günümüzde en çok kullanılan ürünler biliyorsunuz. E, insanların mobil cihazlarını kullanma süresinin uzaması ama pil ömrünün çok fazla değişmemesi daha çok kişinin e, şarj için powerbanklere ihtiyaç duymasına neden oluyor. Bugün iki konuğumuz var. E, kısa bir video olacak. E, iki adet powerbank'ı inceleyeceğiz. Dilerseniz hemen incelememize başlayalım. Evet. Bugünkü konuklarımız e, Tchibo'nun ürettiği powerbankler. E, iki tane powerbank var elimizde. Bir tanesi kadınlar için üretilen bir model. E, bir tanesi de e, normal, düz bir model. Kadınlar için üretilen model e, bir makyaj aynasına ve makyaj aynası ışıklandırmasına sahip. E, şık, e, değişik bir model olmuş. E, gerçekten e, güzel düşünülmüş bir tasarımı ve tarzı var. Şimdi sırayla ikisine bakalım. Önce biraz özelliklerinden bahsedelim. E, elimizde e, kadınlar için üretilen e, model üç bin miliamperlik pil taşıyor. E, dokuz santimetrelik bir büyüklüğü var e, genişlik olarak. Diğer model e, ise sekiz bin miliamperlik daha büyük bir pil taşıyor. Neredeyse iki katından daha fazla. E, ve bunun bir diğer özelliği de e, bu diğer modelin e, kablosuz şarj desteğinin olması. E, birazdan göreceksiniz. Yüzeyi, e, üst yüzeyine e, kablosuz şarja uyumlu cihazlarınız varsa koyduğunuzda onları e, Qi standartında şarj ediyor. E, on üç buçuk civarında bir genişliği var bu ürünün. Şimdi dilerseniz açmaya başlayalım. Önce e, üç bin miliamperlik kadınlar için olan modeli açalım. E, bu modelimizin içinde kutudan neler çıkıyor? Hemen bakalım. Evet, bir adet e, kullanma kılavuzu çıktı. E, yine bir şarj kablosu var. Ürünü şarj etmek için. E, micro U S B'den şarj oluyor. üç bin miliamperlik bir pili var demiştik. Bir taşıma kılıfı koymuşlar bu modele. Gayet güzel ve şık. E, değişik, enteresan bir renk var. E, hani, e, gold diyebileceğimiz bir renge sahip ürün. E, şık tasarlamış. Dediğim gibi kadınlara özgü olduğu için, e, daha, e, hoş, e, bir tasarım kullanmışlar. İçini açtığınızda içinde iki adet, e, ayna, e, görünüyor şu şekilde. Bir tanesi normal, diğeri biraz daha büyütme özelliğine sahip ve, e, şu aynanın etrafında da bir ışık var. E, aydınlatma için. E, Onun haricinde düğmelerinden bahsedelim. Şu e, microusb ile kendisinin şarj olmasını sağlayan, üç bin miliamperlik pilinin şarj olmasını sağlayan bölüm. Bu e, diğer cihazları şarj etmesi için kablonun takılacağı U S B çıkışı. E, burada bir düğmesi var. Bastığınızda L E D'ler yanıyor. E, dört L E D de yandığında full şarj var demek. E, bu full şarj edilmiş şu anda. E, evet, bunu bir kenara bırakalım. Diğer modelimizi e, şimdi kutusundan çıkaracağız. E, ondan önce e, kutusunda e, birçok dilde, başta Almanca olmak üzere Tchibo olduğu için, Türkçe dahil olmak üzere birçok dilde e, kullanma talimatları var. E, sekiz bin miliamperlik bir bataryaya sahip olduğunu söylemiştik. E, kablosuz şarj özelliğinin olduğunu söylemiştik. Bir diğer e, özelliği de e, U S B Type-C'den cihazları şarj edebilmesi. Bu güzel bir özellik. E, Tchibo dört sefere kadar akıllı telefonları şarj edebildiğini söylüyor. Çünkü sekiz bin miliamper gerçekten e, büyük bir e, güç. Evet, dediğim gibi yine bir kullanma kılavuzu e, çıktı. E, ürünün kendisi hemen çıkartıyoruz poşetinden. Evet. E, ürünün kendisinin gayet güzel, hoş bir yüzeyi var. E, bir kumaşla kaplanmış. Şurada gördüğünüz bir e, artı e, amblemi sembolü var. Diğer taraflar e, plastik bir aksama sahip. E, şu noktaya koyduğunuzda e, cihazınızı, telefonunuzu kablosuz olarak şarj ediyor. Bunu da birazdan deneyeceğiz. E, şuradaki e, kısımlara bakalım. Şimdi e, burada microusb input e, var. E, kendisi buradan pilini şarj ediyor. Type-C in ve out olarak var. Bu şu demek, Type-C'den kendisini de şarj edebiliyor. E, şarj da yapabiliyor bir cihazı. Bir de yine normal bildiğimiz U S B e, tip A dediğimiz bir out var. Buradan da yine başka cihazları şarj edebiliyor. E, dediğim gibi üstü bir kumaş e, hissiyle kaplanmış. Yan taraflar ise e, plastik bir aksama sahip. Yine şurada, e, bu üründe şurada bir e, tuş var. Bu tuşa bastığınızda e, tahminen diğer üründe olduğu gibi size şarjın ne kadar olduğunu gösteriyor. İçeriden çıkan e, kendisinin verdiği kablosuna bir bakalım hemen. Kabloda hem e, microusb var şarj edilmesi için, hem de U S B Type-C var. Bunu bir dönüştürücü olarak e, vermiş Tchibo. E, bildiğiniz microusb Type-C'ye dönüştürüyor. Normalde içeride gelen kablosu ise microusb kablosu. Bu sayede, bu kablo sayesinde hem şarj edebiliyorsunuz. Gayet kaliteli bir kablo çıkıyor bu arada. Hem şarj edebiliyorsunuz, hem de e, yani hem ürünü şarj edebiliyorsunuz, hem de isterseniz e, başka cihazlara şarj verebiliyorsunuz, aktarabiliyorsunuz. E, güzel bir dönüştürücüyle beraber çıkmış şu şekilde gördüğünüz gibi.
E, şimdi derseniz e, ufak bir inceleme yapalım. E, Powerbank'in şarjının durumunu kontrol ettiğimiz e, düğmeye normalde buna basılı, bastığımızda ledlerle durumu gösterirken iki kez bastığınızda şurada görmüş olduğunuz led e, ışıkları yakıyor. E, iki kez bastığınızda da söndürüyor. E, Powerbank'imizin bir de kablosuz şarj özelliğini deneyelim. E, bunun için elimizde e, bir adet Bluetooth hoparlör var. Kendisinin kablosuz şarj özelliği var. E, alt noktasından e, kablosuz şarj cihazına oturtturduğunuzda direkt şarj işlemi başlıyor. Şurada bir led lambası da var. E, şöyle yapalım. Öncelikle e, cihazımızın düğmesine basalım ve e, şarj durumunu görüntüleyelim. Evet, şarjı var. Daha sonra tam noktaya oturtturduğumuzda gördüğünüz gibi şarj işlemi başladı. Bugün sizlere iki adet powerbank tanıttık. Ee, İkisi de Tchibo'nun ürettiği powerbankler. Ee, Bir tanesi kadınlara özgü bir model. Ee, Makeup Mirror kozmetik powerbank diye geçiyor. Diğeri ise kablosuz şarj özelliği olan bir modeldi. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı ve yeni videolar için bizi takip etmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.